Salamullah, salatullah, ala Taha Habibillah, salamullah.
Sanat dünyasının yalnızlık ve derbeder halinin dışında bir tarzın mümkün olduğunu anlamak kolay değil. Her değişimin uzun ve sancılı süreçleri olduğu muhakkak. Rusya gibi buhranlarla sarsılan bir ülkede İslami yaşam sürmeye karar vermek, öncelikle çevrenin olumsuz etkisinden kurtulmakla mümkün olabilir. Elbette sağlam bir iradeyle yol gösterici bir alimin rehberliği önemliydi. Sabiyev için de bu durum geçerliydi.
Когда задают вопрос, иногда меня спрашивают, не хотите ли вернуться в ту жизнь, в то прошлое и так далее.
Biz Müslümanlar biliyoruz ki, Peygamber Efendimiz Allah tarafından yaratılan en mükemmel insandır.
Мы же знаем, мусульмане, альхамдулилля, что пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалям, это лучшее творение Аллаха.
Allah benim kalbimi açarak, Peygamber Efendimizin yolunda gitmem için bana şans verdiyse, başka bir şeyle uğraşmanın ne anlamı var?
И когда Аллах Таала мне открыл сердце, дал возможность восхвалять пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям, как можно вообще чем-то другим заниматься?
Popüler bir müzisyenken İslami bir hayata yönelmek ve artık bu doğrultuda eserler ortaya koymak çoğu kimse için boş bir hayal olarak görülebilir. Oysa sadece bir eğlence aracı olmaktan çıkan sanatla topluma önderlik etmek başka bir mutluluk kaynağına dönüşebilir.
Полностью посвятил свою жизнь именно исламскому песнопению, или, скажем так, нашидам.
Kariyerimi bırakıp kendimi tamamen İslam sanatına yeni naşideler verdiğim zaman, mutsuz olduğum bir günüm, bir saatim, bir dakikam, hatta bir saniyem bile olmadı.
У меня фактически нету ни одного дня, ни одного часа, ни одной минуты, ни одной секунды, когда я сам себе говорю: альхамдулиллах, какой ты счастливый человек.
Her zaman elhamdülillah ne kadar mutlu bir insanım ben diyorum.